Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Ee, bugün gene bir versiyon iki kolumuz var. Ee, sol analoğunda kayma var diye geldi müşterimizden. Ee, bilgisayarımıza geçip bir kontrol edelim. Ondan sonra tamirini yapalım. Şimdi bilgisayarımıza geldik. Ee, sol analogda kayma var dendi. Bakalım. Evet. Bakın tam eksende durmuyor. Sürekli bir sağa bir kaymamız mevcut. Zaten burası da sıfır nokta iki. Daha önceki videolarımızda da söylediğim gibi buranın sıfır nokta sıfır olması gerekiyor ki sorunsuz olsun. Diğer tuşlarını da bir kontrol edelim. Evet. Sağ analogumuzda da aslında çok hafif bir e, kayma var ama bu çok etki etmez. Biz bunu bir tamir edelim. Evet, bilgisayarımıza kontrol ettiğimizde sağa bir kayma olduğunu gördük. E, şimdi bunu bir düzeltmeye çalışalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kolda sağa kayma vardı. Önce bir sağ tarafın potansiyometresini bir değiştirelim. Bakalım düzelme olacak mı? Bunun değişimiyle ilgili bir video kanalımızda mevcut. Onun için çok detaylı anlatmayacağım size. Bir test edelim. Bakalım olmuş mu? Komple toplamanıza gerek yok. Bu şekilde test edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şeyi değiştirdik potansiyometreyi ama maalesef kayma devam ediyor hala. Ee, bu durumda mecburen analog motoru değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi analog motoru değiştirelim. Arkadaşlar bu daha önceden bunun her iki analog motorda değişmiş. Bu lehimler orijinal lehim değil. Sağ analoğun çok hafif kaymasının sebebi de muhtemelen bu olabilir.
Önce bu lehimlerimizi bir çekmemiz gerekiyor. Evet, biraz da buna sıcak hava tutmamız lazım. Lehimlerin iyice kendini salması için. Evet, yeni analog motorumuzu takalım. Bakalım nasıl bir performans alacağız. Arkadaşlar, önce size tavsiyem şu, şu üç bacak, şu üç ve şu dört bacağı lehimlemeniz. Şunlar zaten bir fonksiyonu yok. Bunlar sadece analoğu sabitlemek için buraya. Önce bunları e, lehimleyin ki herhangi bir sıkıntıda, problemde sökmesi kolay olsun. Bir daha tekrar bunlarla uğraşmazsınız. Bu sabitleme bacaklarını en sonunda lehimleyebilirsiniz. Öncelikle bunlar.
Şimdi lehimleme işlemimizi bitirdik. Tekrardan bilgisayarımıza geçelim. Bir test edelim. Evet arkadaşlar, analogumuzu değiştirdik. Şimdi bir test edelim. Evet, bir kayma görmüyoruz. Şuralar sıfır sıfır olduğu sürece sıkıntı yoktur. Arkadaşlar kolumuz tamam. Ee, şimdi şu sabitleme bacaklarını da lehimleyelim. Sağlamlaştıralım. Arkadaşlar kolumuz hazır. Bu kolun arızası analog motorda sağa doğru bir çekme vardı. Analog motorunu değiştirdik ve düzeldi. Zaten bu analog motorlarıyla ilgili değişimiyle ilgili bir video çekeceğimizi daha önce de söylemiştim. Umarım size faydalı olmuştur. Bugünkü videomuz bu kadar. Elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip abone ol kısmından da abone olursanız çok mutlu oluruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.